Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorum çok video gelmiyor. Videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün bir kutu açacağız ama video çok sürmeyecek. Az sürecek arkadaşlar. Böyle arkadaşlar o yüzden çok sürmeyecek. Az sürecek. Kaç dakika olacağını bilmiyorum. Uzatmayacağım. Hadi geçelim. Karakter çıkabilir arkadaşlar, çıkmayı da bilir. Benim karakterlerim arkadaşlar görüyorsunuz. K yeni şey gelmiş arkadaşlar. Benim karakterlerim böyle. Şimdi arkadaşlar benim çıkmayan karakterler Colette, Lou, Super, Leon, Sandy, Amber, Mortis, Tara, Mr. P, Sprout ve Buyon. O kadar karakter çıkmadı. Burada da bir megamız var. Bir de 100 puanımız var. Arkadaşlar ben önce bu 100 puanı alayım. Arkadaşlar ben bunu kova basmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi kırmızı açacağız. İnşallah karakter çıkar. Gördüğünüz gibi mega burada. 6 yazsın ya da 7 yazsın arkadaşlar. Biraz sonra açacağım. İşte arkadaşlar megamız. Bakın kaç yazacak. Bakın biraz sonra açacağım. Açıyorum arkadaşlar, açtım. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı şu anda. Aksesuar da verebilir, karakter de verebilir. Acaba ne verecek arkadaşlar? Sizin desteğinizle bir aksesuar ya da bir karakter verebilir. Sizin desteğiniz 6 yazdı arkadaşlar mega kutuda. Hadi çok uzatmayacağım. Kan güç puanı geldi. Ekran güç puanı geldi. Colt'un güç puanı geldi. Hugo'nun güç puanı geldi. Ve Brock'un geldi. Bakalım ne? Arkadaşlar El Primo'nun yıldız gücü geldi arkadaşlar. Karakter gelmeden olsun. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.